Başrollerini Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür'ün paylaştığı, Kanal D'de çarşamba akşamları ekrana gelen Annem Ankara dizisinde flash bir ayrılık yaşandı. Üst düzey isim projeye veda etti. Kanal D'nin gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan BKM yapımı Annem Ankara, duygusal ve etkileyici hikayesiyle izleyiciyi ekran başına çekiyor. Dizide Aysel karakterine hayat veren başarılı oyuncu Sevinç Erbulak, projeyle ilgili duygularını paylaştı ve karakteri hakkında önemli detaylar verdi. Sevinç Erbulak'ın Aysel yorumu. Başrollerini Bergüzar Korel ve Mehmet Günsür'ün paylaştığı dizide, Sevinç Erbulak yardımsever ve anaç abla Aysel'i canlandırıyor. Karakterine dair açıklamalarda bulunan oyuncu, Aysel, bu hikayenin gülümseyen yüzü ve umudu. Zuhal'i, Bergüzar Korel, bir anne gibi koruyan, onun başına gelen sorunları çözmeye çalışan güçlü bir karakter ifadelerini kullandı. 90'lı yıllara dokunan bir hikaye. Dizinin senaryosunun güçlü bir kalemden çıktığını belirten Erbulak, hikaye kalpten yazılmış. 90'lı yılları deneyimleyenler için nostaljik bir dokunuş sağlarken, bu dönemi bilmeyenlere de yeni bir perspektif sunuyor dedi. 6. bölümde neler oldu? Son bölümde Zuhal'in yaşadığı zorluklar ve Aysel'in ona verdiği destek ön plandaydı. Zuhal'in karşılaştığı engelleri aşmaya çalışırken Aysel'in aileye olan bağlılığı ve yardımseverliği dikkat çekti. 7. bölüm fragmanı yayınlandı mı? Annem Ankara 7. bölüm fragmanı henüz yayınlanmadı. Ancak yeni bölümde Zuhal'in hayatındaki krizlerin daha da derinleşeceği, Aysel'in ise yine onun yanında dimdik duracağı ipuçları veriliyor. Dizi hakkında merak edilenler. Annem Ankara'nın konusu, gerçek bir hayat hikayesinden uyarlanan dizide Zuhal ve Aysel'in geçmişten gelen bağları ve aile içindeki mücadeleleri anlatılıyor. Yayın günü ve saati, dizi, her çarşamba saat 20.00'de Kanal D'de ekranlara geliyor. Çekim yerleri, dizinin büyük bölümü Ankara'da çekiliyor. Sevinç Erbulak kimdir? Türk tiyatro ve dizi dünyasının sevilen isimlerinden olan Sevinç Erbulak, birçok başarılı projede yer almış, doğal oyunculuğuyla beğeni toplamış bir isimdir. Annem Ankara dizisindeki performansıyla da izleyicilerden tam not almayı başardı.